Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar, Ehl-i Sünnet'in hocalarının prim yapanları birinci derecede en önemli özellik, birinci sıraya yazacağınız özellik ses. Sesin çok iyi olması lazım. O hitabetin çok iyi olması lazım. Ne anlattığı önemli değil. Hatırlayın Timurtaş Hoca'yı. Timurtaş Hoca'nın vaazlarında konudan çok o bağırması, o sesi, o hitabeti, prim yapan bunlar. Aynı cübbeli gibi. Cübbelinin o sesi, o sesteki o ne diyorlar ona, varyant diyelim. İşte müşteriyi çeken o, talebi çeken o. Ne anlattığının pek bir önemi yok. Nurettin Yıldız'ın bir videosunu seyrettim. Yakında ona da yapacağım ama ona video yaparken çok dikkatli olmak lazım. Arkası sağlam. Anında teliften kaldırılıyor. Nasıl bir çevre varsa adamda. 10 dakikada telif hakkından kaldırılıyor. Yüz mozaikleniyor. Ses bozuluyor. Ama adam yine başarıyor kaldırtmayı. Onun bir videosu var. Çok hoş. Ayakkabı nasıl giyilir sünneti. Yazın YouTube'a, dinleyin. Ayakkabının nasıl giyindiğini anlatıyor. Sünnete uygun nasıl giyilir? Millet de salak ya. Mesela sünnetle ilgili, ayakkabıyla ilgili sünnetleri sayarken bir madde tek ayakkabıyla gezmeyin. Ayakkabının tekiyle gezmeyin. Şimdi bunlar sözüm ona alim. Yüz binlerce insan bunların elini öpüyor. Sağ olsun o da bize okuduklarından faydalandırıyor. Neymiş? Tek ayakkabıyla gezmeyecekmişiz. Hakikaten bunu anlamak için ya da bu bir yerde yazmasa hakikaten insanlar tek ayakkabıyla dolaşırlar ya. Şimdi neyse, konumuz o değil. Konumuz yine bu Nurettinlerden birisiydi herhalde. Yani bir video yapmış. Adamdaki ses konuyu kaybediyor. Konudaki saçmalık sesin arasında gidiyor. Öyle bir ses. Bir de dertlerini anlatmak için mesela bile demiyorlar. Ya mesela de. Ya bombacı mülayim gibi. Ya mesela de millet ana fikri yine anlar. Hayır. Palavrayı yaşanmış gibi anlatıyorlar. Nereden anlıyoruz palavra olduğunu? Çünkü aklı başında birisi böyle bir olay yaşamaz. Onun için. Şimdi bakın, palavraya bakın ne kadar net. Ülke yok, isim yok, soy isim yok, gerek yok zaten. Yaşanmış bir olayı size anlatıyor. Tabi inanırsanız. Bakın ne diyor.
Delikanlı Amerika'ya okumaya gider. Amerikalı kızla tanışır. Ona aşık
Ülke yok dedim, özür dilerim. Ülke varmış. Amerika. Bu Güney Amerika değil, Kuzey Amerika.
olur. Ailesine haber gönderir. Bu kızla evlenmek istiyorum. Anne baba şiddetli bir şekilde oğullarının bu teklifini reddeder. Delikanlı kitaplar alır. Kelamda, tasavvufta, akidede, hadisle alakalı. Kız bütün kitapları okur. 4 ay sonra Müslüman olduğunu bildirir. Delikanlı haber gönderir. Annesi babası sevinir. Fakat biraz sonra ikinci bir haber gelir. Kız
Şimdi ikinci haber ne? Ben video çok kısa olduğu için burada durdurmak zorundayım. Bakın arkadaşlar, kitapları sayıyor, Kur'an'ı saymıyor. Saymasına gerek yok, almasına gerek yok. Zaten diğer kitaplar adamın dinini anlatıyor. Adamın dinini anlatıyor. Fakat şimdi kız bu kitapları okuduktan sonra kitapları tekrar dinleyelim. Hangi kitaplardı?
ailesine haber gönderir. Bu kızla evlenmek istiyorum.
Evet.
Anne baba şiddetli bir şekilde oğullarının bu teklifini reddeder. Delikanlı kitaplar alır. Kelamda, tasavvufta, akidede, hadisle alakalı. Kız bütün kitapları okur. 4 ay sonra Müslüman olduğunu bildirir.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar 4 ayda bu iş tamam. Hayati bir karar verebilmek için saydığı bu ilimlerin özünü anlayabilmeniz için kendisinin de onayladığı gibi 4 ay yeter. 4 ay. 4 ayda kararınızı verebiliyorsunuz. Sonra 4 ay sonra kızımız ne demiş?
Delikanlı haber gönderir. Annesi babası sevinir. Fakat biraz sonra ikinci bir haber gelir. Kız der ki ben seninle evlenemem. Bu kitaplardan öğrendiğim İslam, Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan, onun öğrencileri sahabeden öğrendiğim İslam'a göre sen Müslüman değilsin der. Ben
Gördünüz mü bakın. Şimdi o kitapları okuduğu zaman zaten karşısındaki insanı dinden çıkartabiliyor kız. Şimdi icma, kıyas, fıkıh, hadis okudu kız. Okudu. Artık karşısındakini dinden çıkartabiliyor. Sen Müslüman değilsin diyor. Bakın günahkar demiyor. Fasık demiyor. Sen diyor Müslüman değilsin diyor. Hükmü verdi kız. Neden? Okudukları zaten hüküm kitapları. Sonra ne oluyor?
seninle aynı çatı altında yaşayamam. İslam'dan önceki hayatımda elimi tutan, beni oraya buraya götüren Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a iman etmiş olamaz. Ben senin eşin olmam.
Evet arkadaşlar. Şimdi eğer siz buna inanıyorsanız o zaman sizin tarikattaki insanların en az yarısının boşanması lazım.
Boşanın kardeşim. İlkeli olun. Bu şartlarda eğer karşısındaki insan Müslüman değilse ben gözümle şahidim ki sizin içinizde, sizin aranızda sayısız dinden çıkmış adam var. Verdiğim menkıbe bunu anlatıyor. Hiçbir yere gidemezsin kardeşim. Hiçbir yere gidemezsin. Hem sizi sevinip, hem sizin peşinizden gidip, hem sizin elinizi öpen bu insanların, bu kızın okuduklarını okuduysa 4 ayda boşanması lazım. Ama eğer siz kızın anlattıklarının hepsini bilmiyorsanız o başka. Mesela kız 4 ay sonra bu kitapları okuyup gelip çocuğa şöyle demiş olabilir. Senin verdiğin hadis kitaplarını okudum. Senin verdiğin hadis kitaplarında kadınla köpek aynı seviyede. Senin okuduğun hadis kitaplarında kadın dövülüyor. Dövmek normal. Senin okuduğun hadis kitaplarında kadın kocasına secde edecek kadar muhtaç. Bütün vücudu irin olsa ben senin bütün vücudundaki irinleri yalasam, dilimle yalasam senin hakkını ödeyemem. Ben böyle bir dine inanıp seninle evlenemem demiş olamaz mı? Kadında köpekte şeytan vardır hadisini görüp kız evlenmekten vazgeçmiş olamaz mı? O kadar kadınlara hakaret eden, aşağılayan hadisleri görüp de o kız bu hadisleri senin verdiğin, çocuğun verdiği hadis kitaplarından kız bunları görecek, başımın üstü diyecek. Ne demek? Ben Amerika'da, New Jersey'de yaşayan, Utah'ta, Dallas'ta yaşayan bir kızım, evlenecek yaşa gelmişim ve seni sevdim. Sonra evlenmeye karar verene kadar senin dinini merak etmedim. Sen bana evlenme teklif ettikten sonra ben merak ettim. Ya bu Türk'ün acaba dini nasıl bir şey? Ondan sonra inceledim, araştırdım, baktım. Böyle mi olduğunu düşünüyorsunuz? Ya insanları salak yerine koymayın. İnsanları salak yerine koymayın. Salak salak hikayelerle şu milleti kandırmaya çalışmayın. Hadislerin içindeki kadınlara hakaret eden, aşağılayan o kadar hadisin içinden 4 ayda kız kitap okuyor. 4 ayda okuduğu kitaptan sonra oluyor Resul aşığı. Ondan sonra da Kendisine evlenme teklifi edeni İslam'a çağırmak yerine eğer benimle evleneceksen namazını kılman lazım. Eski yaptıklarına tövbe etmen lazım. Bak ben de İsa Allah'ın oğlu diyordum. Ben artık demeyeceğim. Ben vazgeçtim. Sen de vazgeç. Sen de tövbe et. Madem bana İslam'ı tavsiye ediyorsun, gel seninle beraber tövbe edelim. Nikahımızı kıyalım, evlenelim. Sonra da Kur'an'ın istediği hayatı yaşayalım diyeceğine kız ne diyor? Senin bana verdiğin kitaplara ben baktım, okudum. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem öyle güzel şeyler söylüyor ki ama ben bunların hiçbirisini sende görmüyorum. Sen Müslüman değilsin, ben seninle evlenmiyorum. Böyle bir netice çıkıyor, öyle mi? Bakın, cemaatinize nasihat vermek için yalana ihtiyaç duymayın. Yalanları, palavraları kullanmayın. Bu verdiğiniz nasihatın aynısını verecek elinizde ayetler var. Allah'tan korkun. Resul düşmanlığı yapmayın. Kur'an düşmanlığı yapmayın. Bu menkıbe hikayelerle Amerika'dan, Arizona'dan, oradan, buradan, Pensilvanya'dan uydurma hikayeler getirmeyin. Anlatın, derdinizi anlatın. Ne sizde Allah korkusu var, ne de kullardan utanma var. Ya insanlardan utanmıyorsunuz, Allah'tan da korkmuyorsunuz, bol keseden palavra atıyorsunuz. Siz bana 4 ayda çocuğun nişanlısının bu halde geldiğini söylüyorsunuz, öyle mi? Ayrıyeten o verdiği kitaplarla kız 4 ayda işi çözüyor yani. Hemen İsa'dan, Musa'dan vazgeçiyor. Ben onlardan vazgeçtim diyor. Niye? Hadis kitaplarındaki Beni Kureyza katliamını okuduğu için mi? Resulün sizin uydurduğunuz o hadis kitaplarındaki ahlaksız ve edepsiz hadisler yüzünden mi? Kız korkuyor da Müslüman oluyor. Arkadaşlar, lütfen bu videoları bu insanların takipçilerinin videolarının altına atın. Yorumların içine atın. Ve abone olun. Abone olun, dağıtın. Her yerde söyleyin. Çay içerken söyleyin, yemek yerken söyleyin, yeni tanıştığınız birisine söyleyin. Bakın şu anda 3 aylardayız. Mübarek kutsal 3 aylar. Yarın oruç tut cennettesin. Niye? Bugün Recep'in bilmem kaçı, Şaban'ın bilmem 3'ü. Recep'in 3'ünde 5'inde tuttuğu oruçla yediği bütün naneleri sildireceğini zanneden, Bu sıkıntılı tiplere hakikati anlatmaya çalışın. Kur'an'a davet edin. İslam'a davet edin. Bir insan karşısındakini Kur'an'a çağırırken korkmaz. Kur'an'a çağırın. Korkmayın. Elinizde Kur'an var. Kur'an oku kardeşim de, Kur'an oku de. Hikaye okuma de. Rivayete nakledene ravi denir. Rivayetle din olmaz. Din vahiyle olur de. Bilmem anlatabildim mi? Selam ve dua ile.